Merhaba arkadaşlar, bugün G T A beş serisinin yirmi beşinci bölümüyle karşınızdayım. Ralph Ostrovski'den e, mail geldi arkadaşlar. Maili açalım. Hey Trevor, e, şu eziği hala bulamadım, zaman geçiyor demiş. Bulamadım dostum. Bulduysan artist yapmana da gerek yok. Oh, çok kötü vurduk. Haritada göstermiş. Ben de e, haritayı açtım ve işaretledim. Şu şekilde göstereyim. Bir dakika. Hadi. Allah'ım takıldı bir dakika. Evet, şu şekilde işaretledim. Oraya gidiyoruz şu an. Gidelim bakalım. O e, Maudi dediğimiz herhalde önceki görevdeki bir adam olması lazım. Tam olarak hatırlamıyorum ama üç hafta geçti oynamayalı G T A beşi. Gidince göreceğiz daha doğrusu. Abi yavaş. Şu binayı hatırladınız mı? Evet, soru işareti burada. Şuraya park edelim. Park etmedik de gerçi. Koyalım daha doğrusu. Şuradan çıkalım bakalım. Yumrukla dolaş yumrukla. Hadi Trevor ya, ne kadar yavaşsın. Yani ne oluyor be?
No one even looks where they're going. Would you open your fucking eyes?
Önüne bak. Aynen. Michael olarak mı gelmeliyim? Bu arada yeni stili Trevor'ın. Nasıl arkadaşlar? <laughs> Abi niye Michael olarak geleceğim ya? Başka bir yer yok mu? Oraya gidelim o zaman. Başka bir görevimiz yok muydu ya bizim? Sanırım yok. Ya vardı hep e, yan görevler arkadaşlar şunlar falan. Öyle diyebiliyorum. Bizim Michael'a geçiş yapalım şimdi. Evet. Geçtik.
Neredeymiş bakalım Michael? Evinde. Kabuslar görüyor Michael. <laughs> Normaldir. O uzaylı istilasından sonra. Arabamız dışarıda herhalde. Öyle mi? Binelim. Şimdi bakalım. Michael'ın başka bir görevi var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Şu ee, tiyatroyu da almak istiyorum aslında. Hani alınacak yerler var. Buraları da almak istiyorum. Paramız oldukça alırız onları da. Hmm. Biz oraya gidelim. Daha sonra şu aktiviteleri de deneyeceğim arkadaşlar. Ne bileyim e, koşu falan var ya. Onları da deneyeceğim. Ara ara deneriz onları. Yani görevlerin bitmesini beklemem büyük ihtimal. Burada yoga şeyi var da gitmeyeceğim ona ya. Abi. Envantere gireyim, bir gözlük falan taksın ya. Vardı herhalde gözlüğü. Taktı. Güzel. İşaretleyelim şurayı. Evet, işaretledik. Gidelim. Evet. Geldik. Bakalım ne olacak, çok merak ettim. Yabancılar ve kaçıklar bölümü bu.
Message from me, get off your fat ass.
See this uh, exercise relaxing for you and it is for my wife.
Ha, bu da yan görev arkadaşlar ya. Neyse yapalım madem, yapacak bir şey yok.
You and no, I don't care that I'm thirty-nine and single. It doesn't worry me a bit.
Easy.
I'm not stressed out at all.
Enerjiklerin egzersizleri.
Are you okay?
He.
I'm okay. Just fuck you. All of you. Finally.
Evet.
Uh, you seem a little upset.
I could still run you into the fucking ground.
<laughs> Okay. Hey, I played high school football, all right, sweetheart? All state, Q B.
Whatever. Just don't have a coronary. Let's go!
Uh, whoa.
Koşu mu yapacağız yani takım elbiseyle?
Boots! Race you to the beach! I don't know who I'm Embarrassed for. You're not exactly dressed for cardio.
It's running. How much gear do you need?
I feel like I'm being chased by my creepy uncle.
Yeah, if your uncle was the same age as you, you mean? Oh, that would explain a lot.
Fuck you!
Why are you so angry?
I'm not angry! I'm exercising!
Tabi tabi. Kesinlikle sinirli değilsin.
That traffic head on!
Yeah, I could have guessed you were one of those.
That space is yours! Own it! Called exercise, you lazy idiot! Sorry about the Neanderthals! Don't touch me! The failed job! This is so tragic!
Evet, kaldırımdan yavaş indiğimiz doğru.
You have such a joy for life.
Okay, here we go! Last push! Come on! Flick the switch, Marianne! Let's go lactic!
I thought I had issues, but you, you give me hope.
I own you!
My shrink's office is right near here if you want to work through some of that shit.
<laughs> Psikiyatriste gö- <laughs> görün biraz diyor. Geçtik.
Not too shabby, huh?
You can have that one on me! I never got out of second gear. I already did a ten K today.
Tabi tabi öyle olur.
Whatever gets you through it. Oh, my chest. Fuck me.
Screw you! You're lucky I'm tapering for a try!
<laughs> Bu da bir yan görevdi arkadaşlar. Şimdi başka bir görevlere bakalım. Arabamıza bineriz de. Şu ana görevlerden biri olması lazım ya. Bu ne? Yok, bu değil. Evet, şimdi e, arkadaşlar diğerine geçiş yapalım. Geçişimizi yaptık. O da yakında bir yerde herhalde. Hmm. Basketbol falan mı oynuyor acaba? Yok, değilmiş. Ay adamım benim.
Lester senin için bir fırsat. Del Perro iskelesinde buluşalım diyor. Tamam gidelim. Lester'ı bildiniz herhalde. Evet, ana görev bir tane çıktı. Ona gidelim. O görevimizi yapalım. Sonra da bölümü sonlandıralım arkadaşlar.
Said you're an emotional.
Yeterince e, şey yaptık.
Oh, hey, Ma.
Zamanı geçirdik yani. Ha, rastgele buldum bu arada, motor önüme çıkıverdi. Gitmeden önce bunun da e, tipini değiştirelim biraz ya. Selamünaleyküm.
See what you like.
Saç stillerine bakalım.
Hmm, there it is.
Dur lan. Ben bir şey demedim ki ama. Neyse. Çok kötü yılan. Hap. Yok, hayatta olmaz, hayatta olmaz. Hiç sevmem. Kendiliğinden tıklıyor ya. Boşa para gidiyor. Geç elli altı bin parası var ya. Şu daha iyi ya. Şunu, şu dursun. Çok kötü ya. Sakallara bakalım. Top sakal sevmedim. Kirli sakal yakışıyor bayağı ya. Sparta ya. Çok güzel. Şöyle tam saç yok mu abi? İlla <laughs> yanları tamamen mi aldırmak zorundasın? Heh. İşte bunu arıyordum. İşte bu olur bak. Aynaların görüntüsü berbat bu arada ya.
Evet. Gayet güzel oldu bu arada. Ay yavrum vay. İşte şimdi oldu. Ayrı bir karaktere dönüştü farkındaysan. Trevor o kadar değişmedi ama değişti. Trevor'ı biraz motorculara benzettim. Şimdi Lester'la görüşelim. Şu G T A beşin şeyi özelliği güzel. Adamla mesela ee, nasıl diyeyim? Çıkart. Neyse ya, önemli değil. Hani adamlar mesela e, çarpacak diye meyveyi falan düşürüyor ya. Onu seviyorum yani. Evet. Geldik.
Look, I've got hair upside
<coughs>
What's up, man?
Sit down and face forward. Now, I don't have a lot of time. I know you need money. Did Michael tell you about Life Invader?
Oh, shit, y'all two did that?
Look forward. We're two strangers having a friendly chat. And don't pretend that you like Jane Norris.
Oh, man, I don't know, homie. I mean, yeah, the dude outsourced work to child slaves, then stole and sold everybody's private information, and even ripped his own friends' ideas off and walked around like the Messiah while doing it, but, man, I don't think the nigga deserved to have his fucking head blowed off on T V.
Oh, well, aren't you just a moral majority? You know, that's why the world is the way it is today, when a paid thug gets all namby-pamby when someone asks him to act like a paid thug, and for a good cause.
Man, check this out, homie. I like blowing motherfucking fools' heads off just as much as the next psychotic asshole. But I just don't look at the shit as doing a good deed.
Well, now you can, because it's not fools' heads, it's assholes' heads.
Hmm.
And not just heads, you know, trashing cars or planting lies, forging evidence, anything we can do to take the battle back to these turds. You know, we'll fix the market in our favor and we'll right a few wrongs while we're at it.
<laughs> Shit, okay, cool.
Right, so, you heard of Mollis?
Hell yeah.
Okay, so there's a new Mollis, sort of a pseudo-Mollis, and it's giving the rigor mortis.
Bazı şeyleri de e, direkt vuruyor yani. Gönderme de var.
Only Brett Lowry, C E O of Life Industries, paid off the F D A, and he doesn't care that his hardness pills are giving desperate middle-aged men the world over heart attacks.
Şimdi özellikle Lester çok yapıyor bunu.
Damn, man, that sucks.
Yeah, it does. Now, Mister Greedy Lowry is staying at the Von Crastenburg Hotel in Richmond. Of course, he'll be well protected, but if he goes away, then America goes back to using Mollis, and Beta Pharmaceuticals gets a big bump in the price of their stock.
Hmm. Tamam, adam öldürmemizi istiyor.
Damn, man, all right, fuck it, I got you.
I thought that you would. Now, consider you Using a sniper rifle or sticky bombs, you know, whatever. Do it your way, however you want.
Hmm.
I'm gonna make the investment.
Tabii benim için de uygun.
We don't speak about this or anything. Now walk away, and I'll stay here till you're gone.
Evet. Gidelim. Otele gideceğiz. Şimdi şu motorumuza binelim. Hemen otele gidelim.
Yeah, what's good, Tyrone? What's cracking, bro?
Yaşlı adamlar olsun, gençler olsun zehirliyor diyor. Bile, e, bilerek insanları zehirliyor işte. Herhalde uyuşturucu gibi. Ama uyuşturucu vasfında da satmıyormuş. Sıkıntı orada zaten. Hap satıyor. Ee, o adam. Ama işte engellenemiyor bir de. Şimdi şuradan girelim. Yanlış mı gidiyorum? Hı, tamam. Evet, geldik. Adamı otelden almak için korumalar geldi. Birazdan çıkması bekleniyor diyor. Hmm. Oteli iyi gören bir yerden gözetle diyor. Tamam. Hedef kim?
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Hedef bu adam mı acaba?
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Çok güzel vurdum. Kabul edin yani.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now.
Kurtuluruz ya, merak etme.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Sahile doğru sürdük mü her zaman polislerden kurtuluruz. Adamı fena vurdum ya. Evet. Otel suikastı görevimiz de tamamlandı. Bir dahaki bölümde yine e, büyük ihtimal Franklin'le devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.